Merhaba dostlar, merhaba sevgili dostlar. Evet, Köyceğiz'deyiz. Aralığın son günü ve Köyceğiz'de muhteşem bir hava var. Ee, düne kadar e, dört, üç, dört eksi e, buz gibi bir hava vardı. Köyceğiz'in farkı bugün artı on yedi, yani on yedi derece bugün hava burada. Şu binalar da çok hoşuma gidiyor. Gerçekten ee, çok güzel bir tasarım yapmışlar. Çok güzel, böyle sessiz, sakin, karmaşık değil. Olması gerektiği gibi olmuş. Şu karşıda da kar var. Kar var. Orada kar var. Burada artı on yedi derece. Ondan sonracığım ben de genelde burada yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Her gün bir iki defa da olsa şöyle şu güzellikleri sizlere göstereyim istedim. Bu güzellikleri görmek lazım. Bundan daha iyisi var mı yok mu bilmiyorum ama Köyceğiz gerçekten neredeyse dünyadaki cennet diyelim. Dünyadaki cennet, ses, sessiz ve sakin, city slow, yavaş Köyceğiz yani. O da güzel işte. Daha iyisi sanmıyorum olacağını. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Köyceğiz, Köyceğiz ve civarında eğer e, bir yer satın almak isterseniz, ev kiralamak isterseniz Türkiye'nin kelepir emlakçısı. Türkiye'nin kelepir emlakçısı e, burada sizlere her konuda elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Onun için e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Gurme Lezzet Avcısı'nı takip edebilirsiniz. Türkiye'nin kelepir emlakçısı şu anda e, erişim kısıtlandı. İnşallah yakında açılacak. Açıldıktan sonra da Türkiye'nin kelepir emlakçısı olarak da bizleri tüm sosyal paylaşım sitelerinde takip edin. Türkiye'nin her yerinde e, fırsat arazilerimiz var. Olmaya da inşallah devam edecek. Siz de Türkiye'nin herhangi bir yerinden, mesela diyelim ki Alacuralısınız. Oradan yer var mı? Bugün yok, yarın olabilir. Adana'da bugün yok, yarın. Yozgat oluyor daha çok. Konya. Türkiye'nin her yerinde, her bir noktasında e, yerlerimiz, arsalarımız, tarlalarımız mevcut. Eğer bizi takip ederseniz piyasa değerinin e, piyasa değerinin yüzde kırk, yüzde elli altında. Bizim e, sosyal medyada WhatsApp gruplarımız var. Türkiye'nin Her yerinde, her bölgesinde gruplarımız var. Mesela diyelim ki siz Karadeniz bölgesinde yer bakıyorsunuz. Karadeniz, ya Samsun, işte Konya, Antalya, Ege, Akdeniz, böyle parça ayrı ayrı WhatsApp gruplarımız var. Siz nereden istiyorsanız o gruba dahil olursanız oradan paylaştığımız yerleri hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Ondan sonracığım biz fırsatçılık yapmıyoruz. Daha çok hızlı satış. Konseptimiz hızlı satış değerli dostlarımız. Şöyle şuraya gör, görüyor musunuz? Şöyle şu güzelliği. Şu güzelliği. Konseptimiz hızlı satış. Fırsatçı değiliz. Bu da zaten her şeyi özetliyor. Yani biz e, bir yeri yüz lira varsayalım. Biz konsept olarak onu elliye altmışa alıyoruz. Küçük bir kar koyuyoruz ve satışa sunuyoruz. Böylelikle Türkiye'nin her yerinden e, yatırımcılarımız var. Yatırımcılarımız zaten bizi bilen biliyor. Bilmeyen de yavaş yavaş öğreniyor işte arkadaşlar. Ondan sonracığım böylelikle topraksız kimse kalmasın. Bir avuç toprağım olsun mottomuz. Ondan sonracığım takip edin. Görürsünüz zaten. Bizim e, şöyle arkadaşlar. E, İstanbul Kartal Soğanlık'ta ofisimiz var. Muhammed Bey, Cengiz Bey ortağım ve e, çalışan ekibimiz var. Muğla Köyceğiz'de şubemiz var. Muğla Köyceğiz'de şubemiz. İşte daha planlarımız var tabii ki. Yeni şubeler açacağız. Allah nasip ederse inşallah. Ondan sonra sizlere daha iyi hizmet vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz yani. Onun için siz de bizi e, WhatsApp gruplarından takip ederseniz zaten yaptıklarımızı görürsünüz. E, ondan sonra şimdi Köyceğiz'e de gelirseniz e, burada da arkadaşlar bir tane giyim kuşam mağazamız var. Butiğimiz, mağazamız toptan perakende. Ondan sonra bir tane esnaf lokantası gibi lokantamız var. Ondan sonra kafemiz var. Üç tane işle ilgileniyoruz işte. Ben üç işle ilgileniyorum. Genelde herkes şey diyor, acaba bu adam ne yapıyor? Bir gün bakıyorsun emlak paylaşıyorum. Bir gün bakıyorsunuz bir yerde yemek yiyorum. Onu paylaşıyorum. Bir gün bakıyorsunuz kıyafet paylaşıyorum. Ama işte böyle oturup her şeyin kendiliğinden düzelmesini beklemiyorum. Her halükarda e, boş durmadan işte işlerimi yapmaya çalışıyorum. Bugün de e, iki bin yirmi dördün bir şeyini yapayım dedim ben. Özetini yapayım dedim. Özetini sizlerle paylaşayım dedim. Bu video uzun olacak. Uzun videolar kimse izlemiyor. Kimse kimseye ilgilenmiyor aslında ama uzun video çünkü bazen de böyle. Zaten herkes izlemiyor. İzleyen de izlemek isteyen, izlemek isteyen izliyor. Beni merak edenler izler. Ne yaptığımızı, ne ettiğimizi böylelikle anlayabilir. Anlamak isteyen anlar. Anlamak istemeyene de ne yaparsan yap, e, şey yapamazsın. Anlatamaz, anlatamazsın. Benim de şöyle bir öngörüm var arkadaşlar. Bir adam bir arsa tarla alacaksa sen ne yaparsan yap alır. Bir adam bir yer almayacaksa sen ona on takla atsan da bedavaya da versen zaten almaz. Burası da ayaklı yol arkadaşlar. Köyceğiz'deki en iyi on tane mekandan bir tanesi Ayaklı Göl. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle. Yani bir insan bir şeyi isterse yapar. İstemezse yapmaz. Sen ne yaparsan yap. Sonuç hep aynı olacaktır yani. Onun için izlemek isteyen izler. İzlemek istemeyen de izlemez. Birisine izle diye yalvaramazsın. İzleme de diyemezsin. Ondan sonra herkes karınca kararınca bu yaşamda hayata tutunmaya çalışıyor. Siz, siz farklı bir şey yapıyorsunuz. Herkes farklı bir şey yapıyor. Ondan sonra burası arkadaşlar iki bin on altı yılında İstanbul'dan dönüş yaptığımızda açtığımız kafe restoran. Bizim yani e, üç arkadaş Mustafa, ben ve İsmail Altun'la açtığımız kafe restoran. Bu da bizim abi, ne haber? Bu da bizim e, yapmaya şey diyeceğim.
Ben gidiyordum ya.
Bu da bizim arkadaşlar, bu sokak bizim, bu sokak bizim. Şurası da bizim açtığımız kafe. Bir yıl işlettik, baktık olmuyor. Olmadığı için de bıraktık. Şöyle yapayım. Evet değerli dostlarım. Gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere Köyceğiz'de yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüşte burası da şöyle Köyceğiz'in en trend yerlerinden birisi. Şöyle Avantgard. Burası bizim biliyorsunuz arkadaşlar İstanbul'daki mağazamız Avantgard idi. Avantgard iki idi. Bizim burada iki bin on altı, iki bin on altıda gelip e, şey yaptığımız, ilk açtığımız kafe restoran. Kafe restoran Köyceğiz'de ilklerden birisiydi. Şimdi devam ediyor tabii. Bu da, bu tarz yerler çok açıldı. Devam ediyoruz böyle arkadaşlar.
Burası da Mona Lisa. Şöyle. Zaten burada on tane on beş tane bir şey var. E, restoran var. on mu on beş mi? Belli değil işte, var yani sonuçta. Ondan sonracığım Köyceğiz böyle güzel sıcak bir yer. Köyceğiz'e gelirseniz dediğim üzere bizimle iletişime geçin. Her şey para değil arkadaşlar. Yani ben mesela Köyceğiz'de kiralık yerler için çoğunu gruplarda paylaşıyorum. Şey bile almıyorum yani. Ey emlakçı komisyonu merhabalar, nasılsınız, ne var yok? Ondan sonracığım şöyle biz zaten onlardan yani kimseden komisyon alalım falan filan da çok şey yapmıyoruz. Çalıştığımız müddetçe eğer emek harcarsak diyoruz işte bizim hakkımız o kadar. Baştan söylüyoruz. Ama onun dışında dostluk, arkadaşlık var. Ondan sonracığım her şey para değil. Evet. Burası da Köyceğiz. Ee, kaymakamlığı. Kaymakam. Şurada hemen tendur var arkadaşlar, şu tarafta tendur. Ondan sonracığım bizim şöyle burada her yerde benimle ilgili bir şey görebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, bu bizim şeye giden. Burada bir kafe var ya. Kafeye gidiyor. Orada mağaza var. Mağazaya gidiyor. Şurası benim şöyle YALÇIN AVCI yatırım danışmanı. Şöyle öğretmen evinin oralarda. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.